Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere WhatsApp Web'e nasıl telefondan Q R okutmadan girebileceğinizi göstereceğim. Belki kameranız bozuktur, belki telefonunuz Q R'ı algılamıyordur veyahut da WhatsApp'ınız Q R'ı algılamıyordur. Bunlar olabilir. Peki biz bu durumda ne yapmalıyız? Hemen WhatsApp Web'e giriyoruz. Şu şekilde bakın, burası WhatsApp Web. Nasıl giriyoruz? WhatsApp Web yazıyoruz. Hop, yazamadım ama olsun, siz doğru yazın. Sonrasında tıklıyoruz. Bakın burada uygulamayı indirebilirsiniz ve bilgisayarınızı daha stabil kullanabilirsiniz. WhatsApp Web'i indirdiğinizde çok daha hızlı çalışıyor. Google üzerindeki o kadar hızlı çalışmıyor. Sonrasında ne yapmanız lazım? Hemen bakın burada Q R kısmı var. Bunu istemiyoruz biz. Telefon numarası kullanarak bağla. Buna tıklıyorsunuz. Türkiye doksan artı. Sonrasında buraya telefon numarası yazıyorsunuz. Atıyorum ki işte beş yüz elli beş, beş yüz yetmiş beş, beş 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 gibi. Sonrasında gittiniz, biz, siz bunu yazdınız. İleri diyorsunuz. Size bir kod geliyor. Kodu yazdığınızda ileri, ileri tuşuna tıklayaraktan, tamam tuşuna tıklayaraktan WhatsApp'ınıza girebilirsiniz. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.